Evet sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketleri Viyana'da birçok şubesinin yanı sıra Wiener Neustadt, Stadiumstraße otuz sekiz numarada ve Leobersdorf, Bloomfield Alışveriş Merkezi'nde sizlere hizmet veriyor demiştik. Bizler bugün Avrupa'daki Anadolu ekibi olarak hem Wiener Neustadt'taki şubesini hem de Leobersdorf'taki şubesini ziyaret ettik. Şu anda sevgili izleyicilerimiz Wiener Neustadt'tayız. Stadiumstraße otuz sekiz numaradayız. Geniş park yeriyle, çok geniş marketiyle burada Abbas Cansever yönetiminde Cansever Süpermarketleri sizlere hizmet veriyor. Sevgili izleyicilerimiz, yine Wiener Neustadt'taki şubemizde de özel döner bölümü, unlu mamulleri, kasap bölümü, Obst Gemüse bölümü ve bir markette aradığınız her şeyin daha fazlası burada. Leobersdorf'taki şubemizin açılışı nedeniyle ellinin üzerinde birçok özel ürünlerde çok özel indirimler var. Gelin görün diyoruz. İşte Wiener Neustadt şubesi sizlere hizmet veriyor. Wiener Neustadt ve çevresinde yaşayan vatandaşlarımız mutlaka ama mutlaka bu şubemize uğrayın. Yenilikleri ve aksiyonları gelin kendiniz görün. Sevgili izleyicilerimiz, biraz önce Wiener Neustadt şubemizdeydik. Cansever Süpermarketlerinin, şimdi ise Leobersdorf'da Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeki şubesindeyiz. Leobersdorf Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeki şubeye nasıl ulaşıyorsunuz? Otobanda ilerlerken Leobersdorf çıkışından çıktığınız zaman, Kreisverkehr'e geldiğiniz zaman hemen sağınızda Cansever Süpermarketlerinin büyük dev tabelasını göreceksiniz. Bloomfield Alışveriş Merkezi'nin içerisinde Cansever Süpermarketleri sizlere hizmet veriyor. Unlu mamullerini biliyorsunuz Cansever Süpermarketleri kendisi yapıyor. Et ürünlerini Cansever Marketleri kendisi kesiyor. Arkamda görüyorsunuz döner ise kendisi bizzat Cansever Süpermarketleri yapıyor. Sevgili izleyicilerimiz, buranın döner bölümü görüyorsunuz bir restoran havasında. Burada A'dan Z'ye ızgaralar, kebaplar, şinitseli, pizzası, döneri, pilavı, çorbası hepsini bulabilirsiniz. Burası bir restoran havasında. Gelin Cansever Süpermarketlerinin kebap bölümünde mutlaka bir yemek yiyin. Bırakın Viyana'yı, Avusturya'da böyle bir et döner yememişsinizdir. Ben de geldiğim zaman her hafta mutlaka ama mutlaka yiyorum. Sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerinin ister Wiener Neustadt şubesine, isterseniz Leobersdorf'taki Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeki şubesine geldiğiniz zaman ellinin üzerinde birçok ürünlerde özel indirimler var. Yeni açılış nedeniyle bu indirimlerden mutlaka ama mutlaka faydalanın. Leobersdorf Alışveriş Merkezi'nden, Bloomfield'den, Cansever Süpermarketlerin yeni şubesinden bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.